Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız bu e, derinlemesine incelemede bize gönderdiğin o istatistik ders notlarına bakıyoruz birlikte.
Evet, hoş geldin.
Amacımız ne? Şey, istatistik nedir? Ne işe yarar? Veriler nasıl toplanır, düzenlenir, özetlenir? Bu temel sorulara yanıt bulmak istiyoruz. Yani notlardaki bilgilerle.
Hı hı.
Kafa karıştırmadan, olabildiğince net bir şekilde. Hani notlarda ilginç bir soru vardı ya, sayıların dili olur mu diye.
Evet evet, hatırlıyorum.
İşte o dili biraz e, çözmeye çalışacağız galiba bugün.
Aynen öyle. Aslında istatistik dediğimiz şey tam da bu. Yani sayıların dilini kullanarak dünyayı anlamlandırma çabası.
Anladım.
Elimizdeki o e, veri yığınlarını alıp onlardan anlamlı, işe yarar sonuçlar çıkarmamızı sağlıyor. Bir yöntemler bütünü aslında.
Hı hı.
Bu sohbette şey formüllere falan çok girmeden istatistiğin temel mantığını, e, neden önemli olduğunu kavramana yardımcı olalım istedik.
Güzel.
Vaktinde değerli biliyoruz. O yüzden en can alıcı noktalara odaklanacağız.
Harika. O zaman e, başlayalım hemen. İstatistik nedir tam olarak? Yani notlarda diyor ki tek bir tanım yok ama iki ana işlevi var.
Evet, doğru. İki ana başlıkta toplanıyor genelde.
Birincisi, sanırım en çok bildiğimiz tarifsel yani betimsel istatistik. Bu şey mi? Elimizdeki veriyi özetlemek, işte tablolarla, grafiklerle göstermek, kısacası hani resmi çekmek gibi mi?
Aynen öyle. Elindeki veriyi anlamlı bir şekilde sunmak, özetlemek, e, betimlemek. Bu işin tarifsel kısmı. Mesela o dediğin örnek güzel. İ K'cı adayın puanlarını sıralıyor, ortalamasını buluyor.
Tamam. Peki ikincisi?
İkinci ana işlev ise e, biraz daha ileri bir adım, tümevarım. Yani çıkarımsal istatistik dediğimiz şey.
Hmm.
Burada küçük bir gruptan, yani ne diyoruz ona, örneklemden elde ettiğimiz bilgilerle o grubun ait olduğu daha büyük bir bütün hakkında, yani ana kütle hakkında tahminler yapıyoruz.
Ha, anladım. Şey gibi mi seçim anketleri? Birkaç bin kişiye sorup genelleme yapmak.
Tam üstüne bastın. Seçim anketleri, T V reytingleri, bunlar hep çıkarımsal istatistiğe giriyor. Küçük bir gruptan bütüne dair fikir yürütme işi.
Peki şey, notlarda ilginç bir detay vardı. İstatistiğin kökeni devlet bilimi olarak geçiyor. Devletlerin bilgi toplama ihtiyacından doğmuş diyor, nüfus, vergi gibi.
Evet, evet. Tarihsel kökeni oraya dayanıyor. Devlet yönetimi için veri toplama ihtiyacıyla başlıyor her şey.
Hı hı.
İstatistiğin asıl odaklandığı şey ise notlarda kolektif olaylar diye geçiyor ya, orası önemli.
Bu tipik olaylardan farklı.
Nasıl yani? Tipik olay ne? Kolektif olay ne?
Şöyle düşün, tipik olay, mesela fizik kanunu gibi. Bir kalemi bıraktığında yere düşer. Aynı şartlarda hep aynı sürede düşer. Sonuç belli.
Tamam.
Ama kolektif olaylar öyle değil. Mesela bir mahalledeki insanlar. Evet, hepsi insan. Ortak özellik var. Ama yaşları farklı, gelirleri farklı, eğitimleri farklı. Bin bir çeşitlilik var.
Doğru.
İşte tek bir kişiye bakarak bütün mahalle hakkında kesin bir şey söyleyemezsin. İstatistik bu çeşitliliği, bu değişkenliği anlamamıza, ölçmemize yarıyor aslında.
Anladım. Veri olmadan da istatistik olmaz tabii. E, notlarda iki tür veri kaynağı var diyordu. İkincil veri ve birincil veri.
Evet, ikincil veri dediğimiz başkalarının daha önce topladığı hazır veriler. Mesela TÜİK verileri, şirket raporları.
Hı hı.
Birincil veri ise araştırmacının, yani senin bizzat kendinin topladığı veri. Anket yaparak, deney yaparak, gözlem yaparak.
Bu veri toplama işine rölöve de deniyormuş galiba notlarda.
Evet, o da kullanılan bir terim. Veri toplama yöntemleri de çeşitli tabii. Dediğim gibi deneyler var, mesela yeni bir ilacın etkisini ölçmek için. Anketler var, kamuoyu yoklamaları, memnuniyet ölçümleri gibi. Bir de gözlem var. Diyelim bir müzede ziyaretçilerin davranışlarını izlemek gibi.
Peki bu toplama sırasında nelere dikkat etmek lazım? Hata yapma riski var mı?
Olmaz mı, hem de nasıl? İşte burası çok kritik. Notlarda iki tür hatadan bahsediliyor. Tesadüfi hatalar ve sistematik hatalar.
Farkları ne?
Tesadüfi hatalar adı üstünde, tesadüfen olan küçük, dikkatsizlikten kaynaklanan hatalar. Bazen artı yönde, bazen eksi yönde olur, birbirini götürme ihtimali vardır. Mesela sayım yaparken bir anlığına dalıp cinsiyeti yanlış işaretlemek gibi. Etkisi genelde daha sınırlı.
Tamam. Ya sistematik olanlar?
Ha, asıl tehlikeli olanlar onlar. Sistematik hatalar hep aynı yönde olur ve sonucu ciddi şekilde saptırır. Mesela insanlar anketlerde yaşını küçük söyleme veya gelirini düşük gösterme eğiliminde olabilir ya.
Evet, evet.
İşte bu sistematik bir hatadır. Veriyi sürekli aşağıya çeker. Bunları fark etmek ve düzeltmek de daha zordur. O yüzden en başta veriyi doğru toplamak, yani verinin kalitesi her şeyden önemli. Yoksa bütün analiz çöp olur.
Anladım, çok mantıklı. Sonra notlarda birim ve vasıf diye kavramlar geçiyor. Birim dediği incelediğimiz her şey mi? İnsan, aile, trafik kazası, her şey olabilir diyor.
Aynen öyle. İstatistiksel olarak incelediğimiz her bir temel öğeye birim diyoruz. Bu bir insan da olabilir, bir fabrikada, bir doğum olayı da. Maddi olabilir, olmayabilir. Sürekli olabilir, anlık olabilir. Önemli olan en başta benim birimim nedir sorusunu net bir şekilde cevaplamak.
Mesela bina sayımı yapacaksak neyin bina sayılıp sayılmayacağını netleştirmek gibi.
Kesinlikle.
O tanım net olmazsa sayım da anlamsızlaşır. Bu birimlerin sahip olduğu özelliklere de vasıf diyoruz. Ya da daha modern tabirle değişken.
Hı hı. İnsan birimi için yaş, cinsiyet, eğitim durumu gibi özellikler yani. Bina için kat sayısı, yapım yılı.
Aynen. İşte bunlar vasıflar. Bu vasıfların alabileceği farklı değerlere veya durumlara da şık deniyor notlarda.
Ha evet, o da vardı. Cinsiyet vasfının şıkları kadın ve erkek, medeni hal vasfının şıkları bekar, evli, dul, boşanmış gibi.
Doğru. Bu vasıfların da kendi içinde türleri var. Notlarda geçiyor ya, nicel mi, nitel mi? Yani sayısal mı, yaş, boy gibi, kategorik mi, meslek, göz rengi gibi.
Evet, sürekli mi, kesikli mi? Yani boy gibi arada sonsuz değer alabilen mi, yoksa çocuk sayısı gibi sadece tam sayı olabilen mi?
Aynen. Bir de sıralı mı, sırasız mı, eğitim düzeyi gibi sıralı mı, yoksa meslekler gibi sırasız mı? Zaman vasfı mı, mekan vasfı mı? Bu sınıflandırmalar biraz teknik gibi görünse de
Neden önemli peki bunlar? Neden bilmemiz gerekiyor bir vasfın nitel mi, nicel mi olduğunu?
çok önemli. Çünkü bir vasfı nasıl ölçtüğümüz ve o veriyle daha sonra ne tür istatistiksel analizler yapabileceğimiz tamamen bu türlere bağlı. İşte tam bu noktada notlardaki o kritik konu devreye giriyor: ölçüm düzeyleri.
Ölçüm düzeyleri. Evet, burası önemli demiştin.
Belki de istatistiğin en temel taşı ama en çok gözden kaçan kısmı burası. Topladığın verinin hangi ölçüm düzeyinde olduğunu bilmezsen yapacağın analizler, çıkaracağın sonuçlar tamamen yanlış olabilir. Geçerliliği olmaz.
Tamam, o zaman burayı biraz açalım. Dört düzeyden bahsediyor notlar. Sınıflama, sıralama, aralık ve oran. İlki sınıflama, yani nominal. Bu en basiti galiba, sadece isim veriyoruz, etiketliyoruz gibi.
Aynen öyle. Sınıflama düzeyinde veriler sadece kategorilere ayrılır. Bu kategoriler arasında bir üstünlük, azlık, çokluk, sıra ilişkisi yoktur. Sadece farklılığı belirtir. Cinsiyet, kadın erkek, kan grubu, A, B, sıfır, A B, futbolcuların forma numaraları, bunlar hep sınıflama düzeyinde ölçümlerdir.
Tamam, bu net. İkincisi sıralama, yani ordinal. Burada işin içine bir sıra giriyor, değil mi?
Evet, sıralama düzeyinde kategoriler arasında artık bir büyüklük, küçüklük veya önem sırası vardır. Mesela eğitim durumu, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite bir sıra var. Ya da bir anketteki memnuniyet düzeyi, kötü, orta, iyi, çok iyi.
Anladım. Ama aralıklar eşit değil burada sanırım. Yani iyi ile çok iyi arasındaki fark, kötü ile orta arasındaki farkla aynı mı bunu bilemiyoruz.
Kesinlikle. Sırayı biliyoruz ama aradaki mesafenin farkın ne kadar olduğunu ölçemiyoruz. Lise ile üniversite arasındaki adım, İlkokul ile ortaokul arasındaki adımla aynı büyüklükte olmayabilir. Bu yüzden burada sadece sıralama yapabiliriz. Toplama çıkarma gibi işlemler pek anlamlı olmaz.
Peki, üçüncü düzey aralık yani interval. Burada hem sıra var hem de aralıklar eşit. Sıcaklık örneği vardı notlarda, santigrat derece.
Evet, çok iyi bir örnek. Aralık düzeyinde hem veriler arasında bir sıra vardır, hem de ardışık değerler arasındaki farklar eşittir. yirmi derece ile otuz derece arasındaki on derecelik fark, otuz derece ile kırk derece arasındaki on derecelik farkla aynıdır. Farkları ölçebiliyoruz, toplayıp çıkarabiliyoruz.
Ama burada gerçek bir sıfır noktası yok diyordu notlar. Yani sıfır derece sıcaklığın tamamen yok olduğu anlamına gelmiyor. Bu yüzden oranlama yapamıyoruz. yirmi derece on derecenin iki katı sıcaktır demek anlamsız.
Aynen öyle. Sıfır noktası keyfi olarak belirlenmiş. İşte bu yüzden dördüncü ve en üst düzey olan oran düzeyine ihtiyaç duyuyoruz.
Oran düzeyinde ne fark var?
Oran düzeyinde önceki düzeylerin tüm özellikleri var. Sıra var, aralıklar eşit ve en önemlisi mutlak ya da gerçek bir sıfır noktası var. Yani sıfır değeri o özelliğin hiç olmaması anlamına geliyor.
Mesela boy, ağırlık, gelir gibi mi? sıfır santim boy hiç boy yok demek. sıfır kilogram ağırlık hiç ağırlık yok demek.
Tam olarak öyle. İşte bu gerçek sıfır noktası sayesinde bu düzeydeki verilerle her türlü matematiksel işlemi yapabiliriz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, oranlama yapabiliriz. yüz kilogram elli kilogramın iki katı ağırlığındadır diyebiliriz. Ya da Ahmet'in geliri Mehmet'in gelirinin üç katıdır diyebiliriz. Bu çok güçlü bir ölçüm düzeyi.
Genel bir kural var mı peki? Hangi tür vasıflar hangi düzeyde ölçülüyor genelde?
Genellikle şöyle bir eğilim var. Nitel kategorik vasıflar çoğunlukla sınıflama nominal veya sıralama ordinal düzeyinde ölçülüyor. Nicel sayısal vasıflar ise genellikle aralık, interval veya oran ratio düzeyinde ölçülüyor.
Peki bunu bilmek pratikte ne işimize yarayacak? Neden bu kadar önemli bu düzeyler?
Çünkü hangi istatistiksel analizi, hangi istatistiksel ölçüyü, mesela hangi ortalamayı, hangi grafiği kullanabileceğimizi doğrudan bu ölçüm düzeyi belirliyor. Mesela nominal veriyle aritmetik ortalama hesaplayamazsın ya da oran düzeyindeki bir veri için sadece çubuk grafik kullanmak bilgi kaybına yol açabilir. Yani elindeki verinin pasaportu gibi düşün bu ölçüm düzeyini. Ne yapıp yapamayacağını o söylüyor sana.
Anladım, anladım. Çok net oldu şimdi. Peki, diyelim veriyi topladık. Özelliklerini, ölçüm düzeyini falan belirledik. Ama bu veri genelde dağınık halde oluyor. Notlarda ham veri deniyor. Bunu bir anlamlı hale getirmek lazım.
Evet, ham veri tek başına pek bir şey anlatmaz genelde. Onu işlememiz, düzenlememiz gerekir.
En basit yöntem tasnif etmek galiba. Notlarda öyle geçiyor. Yani aynı değere sahip birimleri bir araya getirip saymak.
İşte sınıfta kaç kişi elli aldı, kaç kişi yetmiş aldı, kaç kişi doksan aldı gibi.
Aynen, bu tasnif işlemi sonucunda da frekans dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Frekans, bir değerin ya da bir şıkkın o veri seti içinde kaç defa tekrar ettiğini gösteren sayı. Notlardaki tablo üç nokta bir öğrenci notları, tablo üç nokta iki lise türleri, bunlar hep tasnif edilmiş veriler ve frekanslarını gösteriyor.
Tamam, bu basit ve anlaşılır ama ya çok fazla farklı değer varsa, mesela sıfırdan yüze kadar yaşlar, her yaş için tek tek frekans yazarsak tablo upuzun olur, pek de anlamlı olmaz sanki.
İşte tam o noktada gruplama ya da sınıflama dediğimiz yöntem devreye giriyor. Eğer vasıf nicelse ve çok sayıda farklı değer alıyorsa, bu değerleri belirli aralıklara yani sınıflara ayırarak birleştiriyoruz. sıfır on yaş grubu, on yirmi yaş grubu, yirmi otuz yaş grubu gibi.
Ha, anladım. Köydeki yaş dağılımı örneği vardı notlarda. Tablo üç nokta üçe karşı üç nokta dört, üç nokta beş, üç nokta altı. Ham veri çok karışıktı ama gruplayınca daha okunur hale geliyordu.
Aynen. Gruplama L'yi daha derli toplu, özet hale getiriyor. Ama tabii bir bedeli var. Detay kaybı. Artık sıfır on yaş grubunda kaç kişi olduğunu biliyorsun ama o kişilerin tam olarak kaç yaşında olduğunu, üç mü, beş mi, sekiz mi bilemiyorsun. Sınıfın içindeki dağılımı kaybediyorsun.
Bir de o sınıfların nasıl tanımlandığı önemli sanırım. sıfır on deyince sıfır dahil mi, on dahil mi? Notlarda genelde dahil hariç kuralı, den az varsayımı kullanılır diyor. Yani sıfır on sınıfı sıfır dahil ama on hariç yaşları kapsar gibi.
Evet, bu yaygın bir kullanım ya da bazen sıfır dokuz, on on dokuz gibi de yapılabilir. Önemli olan tutarlı olmak ve nasıl bir gruplama yapıldığını net belirtmek. Bir de sınıf genişliği meselesi var tabii.
Evet, o da önemli. Sınıfları çok geniş tutarsak sıfır yirmi, yirmi kırk gibi çok fazla bilgi kaybederiz. Çok dar tutarsak da sıfır iki, iki dört gibi yine tablo çok uzar, gruplamanın anlamı kalmaz.
Aynen öyle. Optimum bir sınıf sayısı ve genişliği bulmak gerekir. Notlarda Sturgell kuralı gibi bazı formüllerden bahsedilmiş ama onlar sadece birer yol gösterici. Önemli olan verinin yapısına ve amacına uygun bir gruplama yapmak. Bu arada gruplama sadece sayısal veriler için değil, bazen nitel veriler için de yapılabilir. Mesela çok sayıda farklı meslek varsa bunları serbest meslek, kamu çalışanı, özel sektör çalışanı gibi daha genel kategoriler altında gruplayabilirsin.
Anladım. Peki veriyi düzenlemenin başka yolları var mı? Notlarda seriler diye bir başlık vardı.
Evet, Seriler de veriyi belirli bir kritere göre sıralayarak düzenlemenin bir yolu. Çok farklı türleri var. Mesela zaman serisi. Veriler zaman içindeki değişimlerine göre sıralanır. Yıllara göre enflasyon oranları, aylara göre satış miktarları gibi.
Mekan serisi de var sanırım. Ülkelere göre milli gelir, illere göre nüfus yoğunluğu gibi.
Doğru. Bir de panel veri var. Hem zaman hem mekan boyutunu birleştiriyor. Mesela Türkiye'deki illerin yıllara göre işsizlik oranları gibi. Bileşik seriler var. Birden fazla değişkeni aynı anda gösteriyor. TÜFE ve üfenin birlikte seyre gibi.
Hı hı. Özellikle bölünme serileri ya da frekans serileri önemli gibi duruyordu notlarda. Basit seri, tasnif edilmiş seri, sınıflanmış seri.
Evet. Onlar aslında bizim daha önce konuştuğumuz düzenleme biçimlerinin seri formatında ifadesi. Basit seri dediği ham veriyi küçükten büyüğe veya tersi sıralamak, tasnif edilmiş seri, frekans tablosunun seri hali, sınıflanmış seride gruplanmış verinin frekanslarıyla birlikte seri halinde gösterilmesi. Bunlar analizlerde temel oluşturan yapılar.
Tamamdır. Tablolar, seriler. Ama sanırım veriyi en çarpıcı gösteren şey grafikler. İyi bir grafik binlerce sayıdan daha fazla şey anlatabiliyor bazen.
Kesinlikle. Görselleştirme çok güçlü bir araç. İnsan beyni görselleri sayılardan çok daha hızlı algılıyor ve yorumluyor. Ama burada da kritik nokta doğru grafiği seçmek.
Evet, notlarda bir sürü grafik türü var. Çubuk grafiği, daire grafiği, histogram, çizgi grafiği, serpilme diyagramı. Bunları neye göre seçeceğiz? Her veri türüne her grafik uyar mı?
Asla uymaz. Bu da yine ölçüm düzeyi ve verinin türü, nitel mi nicel mi ve neyi göstermek istediğinle doğrudan alakalı.
Mesela?
Mesela nitel verilerin varsa, yani kategorik verilerin, meslekler, bölgeler, parti tercihleri gibi bunları karşılaştırmak için en uygun grafik genellikle çubuk grafiktir. Her kategori için bir çubuk ve yüksekliği de frekansı veya oranı gösterir.
Daire grafiği, pasta grafikte, nitel veriler için sanırım. O ne zaman kullanılır?
Daire grafiği bir bütünün parçalarının oranlarını göstermek için çok etkilidir. Mesela bir şirketin gelir kaynaklarının dağılımı, seçim sonuçlarında partilerin aldığı oy oranları gibi. Bütünün yüzde yüzünü temsil eden daire dilimleri ayırır ama kategori sayısı çok fazlaysa daire grafiği karmaşıklaşabilir, o zaman çubuk grafik daha iyi olabilir.
Tamam. Peki nicel, yani sayısal veriler için hangi grafikler var?
Histogram diyor notlarda, o önemli gibiydi.
Histogram çok önemli, evet. Özellikle gruplanmış nicel verinin, mesela yaş grupları, gelir aralıkları, bağlamını göstermek için kullanılır.
Çubuk grafiğe benzer ama sütunlar birbirine bitişiktir çünkü sürekli bir değişkenin aralıklarını gösterir. Verinin nerede yığıldığını, şeklini, simetrik mi, çarpık mı görmek için harikadır.
Hmm. Dağılım poligonu da histogramla ilgiliydi sanırım. Evet, dağılım poligonu aslında histogramın sınıf orta noktalarının birleştirilmesiyle oluşan bir çizgi grafiktir. O da dağılımın şeklini gösterir. Çizgi grafiği ise özellikle zaman içindeki değişimi göstermek için çok kullanışlıdır. Hisse senedi fiyatları, sıcaklık değişimleri, bir hastalığın yıllara göre görülme sıklığı hep çizgi grafikle gösterilir genelde.
Bir de serpilme diyagramı vardı, o ne işe yarıyor?
Serpilme diyagramı, scatter plot, iki farklı nicel değişken arasındaki ilişkiyi görmek için kullanılır. Mesela öğrencilerin çalışma süresiyle sınav notları arasındaki ilişkiyi merak ediyorsak, her öğrenci için bir nokta koyarız. X ekseni çalışma süresi, Y ekseni not. Noktaların genel dağılımına bakarak iki değişken arasında bir ilişki olup olmadığını, pozitif mi, negatif mi, güçlü mü, zayıf mı anlamaya çalışırız.
Vay canına. Bayağı farklı grafik türü ve kullanım alanı var. Doğru grafiği seçmek gerçekten önemliymiş. Yanlış grafik seçimi yanıltıcı olabilir yani.
Hem de nasıl? Kasten veya farkında olmadan yanlış grafik seçimiyle veriler olduğundan çok farklı gösterilebilir. O yüzden eleştirel bakmak lazım grafiklere de.
Harika. Şimdi veriyi topladık, düzenledik, tablolarla, grafiklerle sunduk. Ee, bazen de tüm bu veri yığınını tek bir sayıyla özetlemek istiyoruz, değil mi? İşte burada ortalamalar devreye giriyor galiba. Notlarda merkezi eğilim ölçüleri deniyor bunlara.
Aynen öyle. Ortalama dediğimiz şey, bir veri setinin merkezini, yani verilerin genel olarak nerede toplandığını, yığıldığını gösteren tek bir özetleyici değerdir.
Neden ihtiyaç duyarız ortalamaya?
Birkaç temel amacı var. Birincisi bir durumu özetlemek, işte bir sınıfın sınav başarısını tek bir notla, ortalama not, ifade etmek gibi. İkincisi, farklı durumları karşılaştırmak. İki farklı sınıfın ortalamalarına bakıp hangisinin daha başarılı olduğunu söylemek gibi. Üçüncüsü, tipik bir değeri bulmak. Mesela sağlıklı bir insanın ortalama tansiyon değeri nedir gibi.
Ama notlarda bir uyarı vardı. Albert Camus'dan bir alıntı, ortalama her zaman gerçeği tam yansıtmayabilir diyordu sanki.
Çok doğru bir uyarı. Ortalama bize merkezi bir eğilim sunar ama verinin tamamını temsil etmeyebilir. Özellikle veriler çok dağınıksa veya aşırı değerler varsa. Yine de çok kullanışlı bir ölçüdür. Temel bir kural var. Hesaplanan ortalama değeri her zaman o serideki en küçük değer ile en büyük değer arasında bir yerde olmak zorundadır. Dışına çıkamaz.
Peki kaç tür ortalama var? Notlarda analitik olan ve olmayan diye ikiye ayırmış.
Evet, Analitik ortalamalar hesaplanırken serideki tüm değerler kullanılır. Analitik olmayan ortalamalar ise tüm değerleri kullanmaz. Bu yüzden bazı durumlarda, özellikle aşırı değerler olduğunda daha avantajlı olabilirler. Onlara duyarsız ortalamalar da denir.
En bilineniyle başlayalım o zaman. Aritmetik ortalama. Bu hepimizin bildiği ilk okuldan beri öğrendiğimiz topla veri sayısına böl işlemi, değil mi?
Aynen o. En yaygın kullanılan ortalama. Hesaplanması basit, notlarda detaylıca anlatılıyor. Basit seriler için, yani tek tek değerler varsa nasıl hesaplanır? Frekansları olan tasnif edilmiş seriler için her değeri frekansıyla çarpıp toplarız, sonra toplam frekansa böleriz, nasıl hesaplanır? Bir de gruplanmış yani sınıflanmış seriler için, orada da sınıf orta noktalarını kullanarak benzer bir hesaplama yapılır, nasıl hesaplanır?
Bir de ağırlıklı aritmetik ortalama vardı. O ne zaman kullanılıyor?
O da serideki her bir değerin aynı öneme sahip olmadığı durumlarda kullanılıyor. En klasik örnek üniversitedeki ders notlarıdır. Her dersin kredisi farklı ya, kredisi yüksek olan dersin notu ortalamayı daha çok etkilemeli. İşte orada ders notlarını kredileriyle ağırlıklandırarak ortalamayı hesaplarız.
Anladım. Aritmetik ortalamanın avantajları ne peki? Neden bu kadar yaygın?
Çünkü anlaşılması ve hesaplanması kolay. Tüm veriyi hesaba katıyor, hiçbir bilgiyi dışarıda bırakmıyor. Ve matematiksel işlemlere çok uygun, istatistiğin daha ileri konularında temel oluşturuyor.
Ama.
Ama bir zayıflığı vardı demiştin.
Evet.
En önemli zayıflığı, notlarda da altı çizilen aşırı değerlerden, outlier, yani serideki diğer değerlerden çok farklı, çok küçük veya çok büyük olan değerlerden aşırı derecede etkilenmesi.
Şu kan şekeri örneği gibi mi? dört kişi normal, biri çok yüksek, iki yüz yetmiş sekiz, ortalama yüz yirmi altı virgül altı, sanki herkes yüksekmiş gibi çıkıyor.
Tam da o, o tek bir yüksek değer ortalamayı alıp yukarı çekiyor ve grubun genel durumunu doğru temsil etmiyor aslında. İşte bu aritmetik ortalamanın en büyük handikapı. Bu yüzden bazen yanıltıcı olabilir.
Peki, böyle aşırı değerler varsa ne yapacağız? Aritmetik ortalama bize doğru resmi vermiyorsa alternatiflerimiz neler?
İşte bu durumlar için başka ortalamalar var. Mesela geometrik ortalama. Özellikle zaman içindeki değişim oranlarının, faiz oranları, büyüme hızları gibi ortalamasını alırken veya veriler çok çarpık dağıldığında kullanılır. Aritmetik ortalamaya göre aşırı değerlerden daha az etkilenir. Hesaplanmasında logaritma kullanılır genelde ama mantığı bu.
Hmm. Bir de kareli ortalama vardı notlarda. O ne zaman işe yarıyor?
Kareli ortalama da seride negatif değerler varsa veya değerlerin toplamı sıfır oluyorsa kullanışlıdır. Mesela sıcaklık değerlerinin ortalaması gibi. Değerlerin karelerini alarak negatiflikten kurtulup sonra ortalama alıp karekökünü alıyorsun. Yine aşırı değerlere karşı biraz daha duyarlı olabilir ama özel durumlarda gerekir.
Bunlar analitik olanlardı. Şimdi gelelim şu analitik olmayan, yani tüm veriyi kullanmayan ortalamalara. Mod ve medyan. Bunlar aşırı değerlere karşı daha mı dayanıklıydı?
Evet, özellikle medyan. Mod ile başlayalım. Mod en basit tanımıyla bir seride en sık tekrar eden, yani frekansı en yüksek olan değerdir. Çok pratiktir.
Mesela bir mağazada en çok satılan ayakkabı numarası mod oluyor o zaman.
Aynen öyle. Hesaplanması için sayısal veri bile gerekmez, nitel veriler için bile en popüler renk, en sık rastlanan meslek gibi kullanılabilir. Ama bazen seride hiç tekrar eden değer olmayabilir. Mod yoktur veya birden fazla değer aynı en yüksek frekansa sahip olabilir. Çok modlu durum.
Anladım. Peki medyan? O da çok önemli diyordun.
Medyan ya da ortanca, veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortada kalan değerdir. Yani veri setini tam olarak yüzde elli yüzde elli olacak şekilde ikiye böler. Değerlerin yarısı medyandan küçük veya eşit, diğer yarısı da medyandan büyük veya eşittir.
Bunun avantajı ne peki?
En büyük avantajı, aritmatik ortalamanın aksine aşırı değerlerden çok az etkilenmesi veya hiç etkilenmemesi. Çünkü medyan sadece ortadaki değerin veya değerlerin konumuna bakar. Uçlardaki değerlerin ne kadar büyük veya küçük olduğu medyanı değiştirmez. Bu yüzden özellikle gelir gibi çarpık dağılımlarda veya aşırı değerlerin olduğu durumlarda merkezi eğilimi göstermede aritmatik ortalamadan daha güvenilir olabilir.
Nasıl bulunuyor peki? Veri sayısı tekse kolay, tam ortadaki değer. Ya çiftse?
Veri sayısı tek ise n tek, sıralı seride tam ortadaki n plus bir ikinci değer medyandır. Eğer veri sayısı çift ise n çift, sıralı seride ortadaki iki değerin n iki ve n iki plus bir değerlerin aritmatik ortalaması medyan olarak alınır. Gruplanmış veriler için de ayrı bir interpolasyon formülü var, notlarda detayları mevcut. Medyanın hesaplamak için verinin en az sıralama, ordinal düzeyinde ölçülmüş olması gerektiğini de unutmayalım.
Tamamdır. Şimdi elimizde üç temel merkezi eğilim ölçüsü var. Aritmatik ortalama, medyan ve mod. Bunların sadece değerleri değil, birbirlerine göre konumları da önemli demiştin. Dağılımın şekli hakkında fikir veriyor diye.
Kesinlikle bu üç ölçünün birbirine göre durumu, veri setinin dağılımının simetrik mi yoksa çarpık mı olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Bu çok değerli bir bilgidir.
Nasıl yani? Mesela hepsi birbirine eşitse ne anlama geliyor?
Eğer aritmatik ortalama, medyan ve mod birbirine eşit veya çok yakınsa, ortalama eşittir medyan eşittir mod. Bu genellikle dağılımın simetrik olduğu anlamına gelir. Hani şu meşhur çan eğrisi normal dağılım gibi ortada toplanmış, sağa ve sola eşit şekilde yayılan bir dağılım vardır.
Peki ya eşit değillerse, mesela ortalama medyandan büyükse?
Eğer ortalama medyan mod ise bu dağılımın pozitif yani sağ çarpık olduğunu gösterir. Yani verilerin çoğu sol tarafta düşük değerlerde yığılmıştır ama sağ tarafa doğru uzayan bir kuyruk vardır. Bu kuyruktaki yüksek aşırı değerler aritmatik ortalamayı medyanın ve modun sağına doğru çeker. Gelir dağılımı genelde sağ çarpıktır mesela. Az sayıda çok yüksek gelirli kişi ortalamayı yukarı çeker.
Anladım. Tersi durumda, yani ortalama medyandan küçükse?
Eğer ortalama medyan mod ise bu da dağılımın negatif yani sola çarpık olduğunu gösterir. Bu sefer verilerin çoğu sağ tarafta yüksek değerlerde yığılmıştır ama sol tarafa doğru uzayan bir kuyruk vardır. Bu kuyruktaki düşük aşırı değerler ortalamayı medyanın ve modun soluna doğru çeker. Mesela çok kolay bir sınavda çoğu öğrenci yüksek not alır ama birkaç tane çok düşük not ortalamayı aşağı çeker. Bu sola çarpık bir dağılım örneği olabilir. Notlardaki grafikler de bu durumu görsel olarak çok güzel anlatıyor zaten.
Gerçekten ilginç. Sadece ortalamalara bakarak bile verinin genel şekli hakkında bu kadar fikir edinebilmek, istatistiğin temellerine dair bayağı bir yol kat ettik sanırım bu sohbette.
Evet, epey bir konuya değindik.
Şöyle bir özetlersek, istatistiğin ne olduğunu, iki ana işlevini tarifsel, çıkarımsal konuştuk. Veri toplama yöntemlerini, olası hataları, tesadüfi, sistematik gördük. Temel kavramları yani birim, vasıf, şık ve en önemlisi ölçüm düzeylerini, sınıflama, sıralama, aralık, oran anladık.
Hı hı. Sonra da veriyi nasıl düzenleyeceğimizi, tasnif, gruplama, seriler ve nasıl sunacağımızı, yani tablolar ve özellikle doğru grafik seçimi, çubuk, daire, histogram, çizgi üzerinde durduk.